Hadi çocuklar topu getirdim gelin.
Bu oyunumuz için arkadaşlar en az dört kişi, iki ila üç metre arasında bir ip ve ipin ucuna bağlamak için çok hafif bir top gerekir.
Şimdi ebeyi seçelim hadi. Hadi ebeyi seçelim. İki tane ebe olsun. Hadi geçin. Tamam. Duruyor bu Tamam. Hadi. Ay dede, ay dede, yolları dede. Tamam. Ya teyzem veren de. Anka. Var. Seslenmiyor. Çok çok ses. Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, mesela seslenmiyor. Ha. Kalan mı çıkar mı?
Ebenin belirlenmesi için kayışma yapıldıktan sonra ebe diğer oyuncuların karşısına geçerek onların ayaklarının altından topu kendi etrafında sallayarak ebelikten kurtulmaya çalışır. Diğer arkadaşlarımız da topa değmemek için havaya doğru sıçramak zorundadırlar. Sıçratan top oyunumuz adını buradan almaktadır.
Bahçeye geldim. Tek yapabildim.
<laughs> Hadi zıplayın bakalım arkadaşlar.
Bu kadar. Ekip ekip.
Top hangi arkadaşımızın ayaklarına değerse ebe o arkadaşımız olur.
Efendim ya.
Aa, arkadaşlarımız zıplamayı bilmiyorlar galiba. Ne dersiniz arkadaşlar?
Biraz abi helal.
Çünkü hep onlar ebe oluyor.
Hiç böyle gelmiyor. Ya hiç yapmıyor. Bana bana. Bana değil bana. Bana ya buna değil. Hadi. Hadi hadi Mert. Nerede o?
Ya
Bak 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 geldi. Şanslı mı şanssız mı? Şanssızdır. Gelmiyor ki. Evet. Zıplamayın o zaman. Rahmet için var mı ya? Biz başına. Hadi.
Aman arkadaşlar, zıplarken dengemize çok dikkat etmeliyiz.
Bir kapı Gel deme.
Yoksa düşeriz, öyle değil mi?
Tamam.
<laughs> Zıplayın, zıplayın arkadaşlar. Bravo size.
Bak iyi oldu. Nasıl olsa öyle gelmek için ebe olmak istiyorum. Ebe oldum. Ya yukarıdan yapma. Niye lan? Ebe olmak için yapma dedim bana ya. Evet, yukarıdan yapma. Oo.
Arkadaşlar, bir daha söylüyorum. Seçtiğimiz topun hafif olmasına çok dikkat etmeliyiz. Yoksa ayaklarımızı acıtabiliriz. Tamam mı arkadaşlar?